Şimdi neler aldığıma bakalım. Hemen bayağı bir sevdim bunu. Işık, ışık, ışık, ışık hiçbir yerde güzel değil. Neyse, selam herkese. Ben İrem Turhaner. Bugün Kadıköy pazarını gezmiştik biliyorsunuz. Videonun bu partında da çok güzel şeyler var. Çok kalabalıklaşmaya başladı. Ondan sonra zaten geri döndüm. Şimdi eve doğru gidiyorum. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. O zaman ikinci parta başlıyoruz. Şöyle pijama altı gibi şortlar. Dışarıda da giyilir gerçi. Bunlar tatlı şortlar. Tiri tiri şortlar. 20 lira. Deseni de güzelmiş bunun. Şunlar, şu daha pijama gibi. Şöyle pamuklu. Bazıları daha böyle hani viskon gibi. Dışarıda da giyilir. Böyle bir tezgah. Şöyle de fırfırlı var. Altı fırfırlı. Takım var mı acaba bunların? Yok. Bunlar sadece alt. Maalesef yok. Böyle gayet tatlılar. Şu şekilde daha uzunu var. Bu tezgah da şu kısımda yine. Şunun da deseni güzelmiş. Bir de pink yazmışlar. <laughs> Şunlar 150 TL ama tiril tiril viskon kumaştan yine desenleri de güzel. Bugün bolca elbise baktık. Elbiseler var her yerde. 50 liraymış. Döküm döküm spor ayakkabılarla falan. Bunlar büyük beden genelde ama. Küçükleri de vardır. Güzel desenler bulunur. Böyle dümdüz iniyorlar. O yüzden alt kısmını çok çekmiyorum. Böyle güzel bir şeyler bir şeyler. Şu çok güzelmiş iç çamaşır takımı. 10 TL. Buradan bedenlerini bulabiliyorsunuz. Bu mayo gibi yok. Burası saten. İçi bu şekilde gayet güzelmiş. İç çamaşırlarımız 5 TL.
Burası da 5 TL. Evet. Bebiş ürünlerine bugün bakmadım resmen. Denk gelmedi. 12 TL'ymiş parçası. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Burada kombin yapılabilir yani. Gayet güzel. Şuna bakın. Harikasın. Şuna bakın. Çok minnoş. Allah'ım şuna bakın şuna. <laughs> Bu nedir ya? Bunlar nedir böyle? Hep de kızlara çok şey oluyor. Erkeklere çok olmuyor. Şunlara bakın. Çok tatlı, çok tatlı, çok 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 tatlı. Erkekler için de bunlar güzel. Bayağı. Çok şeker. Ponçik şeyler. Her yer elbise dolmuş yani. Her yer çiçekli elbise. Gömlek elbise. Bunların hepsi 60 TL. Şöyle erkek tişörtlerine bakmadık. 15 TL. Bugün bir de jeanlere bakmadık. Jeanler 30 TL burada. Aradan bakalım neler çıkacak. Aa, bu çok güzelmiş modeli. Bu arada demin elbiseciyle konuştum. Salı günleri daha kaliteli ürünler oluyor dedi. Bilginiz olsun. Cuma günleri çünkü... Eyvah, konuşamıyorum. Cuma günleri çünkü daha çok böyle ikinci el ürünler de olduğu için buradaki ürünlere çok fazla önem vermiyorlar dedi. En önemlisi, en güzeli daha doğrusu en güzeli salı günü dedi. Bilginiz olsun. Bunu hep soruyorsunuz çünkü. Bunu da aydınlatmak istedim. Şöyle değişik değişik ürünlerin olduğu bir tezgah. Şurası daha basic şeyler var. 20 TL, 30 TL.
Burası 50 TL. Ürünler değişiyor tabii ki. Bu kısım 50 TL'ymiş. Gayet güzel şeyler. Modeller var. Vintage vintage. Çok güzel şeyler var. Bunları hep kurcalamak gerekiyor. Böyle baştan bakmayla olmuyor. Böyle detay detaylı bakmak gerekiyor. Şöyle bir model denedim. Hiç bende bu tarz yoktu. 120 TL'ymiş ama bayağı tatlı. Maskemi çıkarmak istemiyorum çünkü çok kalabalık. Evet, şu şekilde tril tril pantolonlar var. 35 liraya. Bayağı güzel. Evet, seç al 30 TL. Seç al 30 lira. Burası da 15, 15, 15, 15. 15 <laughs> lira. Artık pazarcılar gibi konuşuyorum. Burası 15 lira, 15, 15, 15, 15. Evet, iç kısımda böyle karışık. Karışık yani, her şeyi bulabiliyorsunuz. Kıyafet de var. Böyle ev aksesuarları falan da var. Çantalar da güzelmiş bu arada. Fotoğraf çekmeyin yazıyor. Çekmeyin bari. Şöyle gidelim. Ne tatlı. Evet, bir de üst kata çıktım bu arada ben. Üst katı hiç gezmemiştim. Burada da başarılı şeyler var yani, gayet güzel. Evet, birkaç parça şey aldım. Şimdi eve gidelim. Evde neler aldığımı göstereceğim. Evet, selamlar tekrardan. Şimdi neler aldığıma bakalım. Hemen şu crop top'ı aldım. Bunun siyah beyazlısını da aldım. Onu dolap hesabıma koyacağım. Almak isterseniz alabilirsiniz benden. Pamuklu örme kumaşları çok seviyorum. Daha çok da bunları tercih ediyorum. Böyle sentetik olanları çok tercih etmiyorum. Şöyle de bir pantolon aldım. Keten bir pantolon. Şu şekilde bol geliyor. <laughs> Şu şekilde bol geliyor. Kahverengi. Bu pantolonu 10 liraya buldum. Üst kattan buldum. Bilginiz olsun.
Şöyle biraz tabii bu 38 bedende, o yüzden bol geldi. Alt kısmını da yine gösteriyorum. Boyu kısa mı diye düşündüm ama kısa değil, gayet bilekte yani güzel boyu. Güzel bir keten pantolon oldu 10 TL'ye. Bunların ikisi böyle giyilebilir bu arada. Renkleri çok uyumlu oldu. Bunun siyah beyazlısını dolap hesabıma koyacağım. Dolap hesabımı yine şu alt kısma koyacağım. Almak isterseniz alabilirsiniz. Almazsanız da benim olur. Çok beğendim çünkü kalitelerine bakın. Bu da böyle gayet güzel. Tatam! Tatlış bir elbiseyle karşınıza çıktım. Gayet güzel. Bunlar 100 TL'ydi. Bu elbiseler. Kırmızısı falan da vardı. Göstermiştim zaten. Ben 90 TL'ye aldım. Şöyle yırtmacı da var. Alt kısmında göstereceğim. Desenleri çok güzel. Çok beğendim. Ben elbise çok fazla giymiyorum. Yani böyle ne bileyim, elbise insanı değilim. Ama bu son zamanlarda şöyle piknik elbiseleri tarzında elbiseler çok trend ya. Bunlardan istiyordum. Trendyol'da bir türlü şöyle şu kısmını böyle falan bulamamıştım. Görememiştim. Ve pazarda karşıma çıkınca hemen bakmak istedim. Zaten bu bir butik ürünü. Konuşamadım. Bir butik ürünü. Instagram'da falan satıyorlar, hatta gösterirler Instagram'dan. Gayet güzel. Bayağı beğendim. Başarılı deseni, şu kısmı falan çok sevdim. Tiril tiril bir elbise. Şöyle diz altına geliyor. Yırtmacı var. Yırtmacı da çok açık değil. Bayağı bir sevdim bunu. Duruşunu da sevdim. Kumaşını da sevdim. Evet, tam videonun sonunu çekiyordum ki şunu unuttuğumu fark ettim. Bunu evde spor yaparken giyerim diye düşündüm. Çünkü bunlar sentetik oluyor. Şunlar şöyle bir kumaş. Bunlar sentetik oluyor. Normalde giyince çok terletiyor. O yüzden bunları hiç giymiyorum normalde. Bunlardan daha çok pamuklu tarzda olanlardan alıyorum böyle crop topları. Bunu spor yaparken böyle sentetik olduğu için giyeceğim. Rengi de çok güzel. Gayet tatlış bir üst diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bayağı bu sefer yaz moduna geçilmiş, hep elbiseler falan vardı. Gördüğünüz gibi salı günü de çok güzelmiş pazar. Ben uzun zamandır gelmediğim için salı günlerini unutmuşum resmen. Butik ürünlerini falan bulabileceğiniz tarzda kıyafetler vardı. Görmüşsünüzdür. Beğendikleriniz varsa yorumları bekliyorum. Burada tabii ki şunu da aldım. En başta söylemeyi unuttum. Yeşili de yine sezonun rengi biliyorsunuz. Yeşil de bu şekilde. İçi pembeli. İsterseniz dolap hesabımdan benden alabilirsiniz. Bir de şöyle yüzük aldım. 5 TL'ydi yani fiyatı. Renkli yüzükler bu sezon çok olduğu için bu ojelerim de çok abartı abartı çok renk oldu ama. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi, görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Dolap hesabıma da beklerim. Bir şeyler koyacağım çünkü. Ve abone olmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O zaman yeni videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.